Sık duyulan bir yalan bir gün gerçek gibi hissettirebilir mi? Peki ya sadece tekrarlandığı için bir bilgiye inandığımızı fark etmeseydik? İnanmanın ardında mantık değil, sadece alışkanlıklar varsa. İşte burada devreye psikolojinin karanlık bir penceresi giriyor. Yanıltıcı doğruluk etkisi. Duyduğumuz şeyin doğruluğunu değil, sadece tanıdıklığını ölçerek karar verdiğimiz bir yanılsama. Yanıltıcı doğruluk etkisi, bir bilginin ne kadar tekrar edilirse o kadar inandırıcı hale geldiğini açıklayan bir psikolojik fenomendir. Bu etki ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında bir deneyle keşfedildi. Katılımcılara hem doğru hem de yanlış bilgiler sunuldu. İlk aşamada katılımcılar çoğunlukla doğru yanıtları seçti. Ama aynı yanlış bilgiler birkaç hafta sonra tekrar sunulduğunda birçok kişi bu yanlış bilgileri doğruymuş gibi kabul etmeye başladı. Sebebi basit ama ürkütücü. Tekrar eden bilgi zihne daha kolay işlenir ve zihnin kolay işlenen bilgi eşittir doğru bilgi varsayımı devreye girer. Beynimiz her gün binlerce bilgiyle karşılaşır. Hepsini tek tek analiz etmek enerji ister. Bu yüzden kolay işlenebilen, yani daha önce duyulmuş bilgiler adeta öncelikli olarak değerlendirilir. Bu bilişsel kısa yollar sayesinde karar veririz ama ne pahasına. Medial prefrontal korteks ve anterior cingulate korteks gibi bölgeler karar verme sürecinde aktiftir. Tanıdık gelen bilgi daha az çaba gerektirir. Bu yüzden tekrar edilen yalan bilinçaltımızda güvenilir hale gelir ve bir süre sonra kaynağı unuturuz. Bilgiyi hatırlarız ama nereden geldiğini, kim söylediğini, niyetini, tüm bunları unuturuz. Hipokampüs ve parahipokampal alan kaynak izleme işlevini yerine getirirken bu hatayı sık sık yapar. Bu etki farkında olmadan birçok bilişsel yanılgıya yol açar. Bu bilgiyi daha önce duydum, demek ki doğrudur. Bu kadar kişi aynı şeyi söylüyorsa bir bildikleri vardır. Herkes tekrar ediyor. O zaman haklı olabilir. Sürekli karşıma çıkıyor, belki de doğrudur. Bunlar modern çağın en tehlikeli zihin tuzakları. Özellikle öfke, alay, iftira gibi duygusal yüklü içerikler amigdala tarafından güçlü şekilde işlenir. Daha çok hatırlanır, daha çok tekrar edilir. Ve sonunda öfkeyle söylüyorsa belki haklıdır yanılgısı doğar. Toplumun bir kesimi bu tür söylemleri sosyal norm sanarak kabul eder. Prefrontal korteks ve ayna nöronlar grup dinamiklerini taklit etmeye başlar ve bu da bireyin kendi düşüncesinden uzaklaşmasına sebep olur.
Bu psikolojik etkiyi en çok kimler kullanır dersiniz? Siyasetçiler, reklamcılar, propagandacılar, algı mühendisleri ve elbette sosyal medya fenomenleri. Bir ürünün çok iyi olduğunu söyleyen bir reklamı otuz kez izlerseniz bir süre sonra siz de iyi olduğunu düşünmeye başlarsınız. Bir siyasi figür hakkında sürekli aynı iftirayı duymak bir noktada o figüre olan algınızı değiştirir. Sahte haberler, troll hesaplar, montajlı videolar, masa başında uydurulmuş iddialar. Hepsi tekrarın gücünden beslenir. Çünkü insan zihni tekrar eden şeye doğrudan maruz kalmasa bile bir şekilde alışır ve alışmak kabullenmeye ilk adımdır. Peki bu etkiden nasıl korunuruz? Basit gibi görünse de etkili üç yöntem var. bir. Her bilgiyi sorgulamak. iki. Bilginin kaynağını araştırmak. üç. Kanıt görmeden hiçbir iddiayı doğru kabul etmemek. Unutmayalım. Bir bilgi ne kadar tekrar edilirse edilsin, eğer yanlışsa yanlış kalır. Ama sorgulamayan zihinler için tekrar gerçeğin yerini alabilir. Ve işte bu yüzden bilgi çağında en büyük sorumluluğumuz eleştirel düşünmektir. Gerçekler tekrar sayısına değil, kanıtlara dayanır. Bir şeyi sık duymak, onun doğru olduğu anlamına gelmez. Çünkü bazı yalanlar sadece çok iyi ezberlenmiştir.